Geleneksel kemik suyumuz aslında evde yapılmış olanıyla hiçbir farkı yok. Gördüğünüz gibi jelleşmiş çok güzel bir kemik suyu. Kemik suyunun lezzetini anlatmama gerek yok zaten. Kemik suyuyla olan pilavları, çorbaları, yemekleri neye girse muhteşem bir lezzet katıyor. Ama bizim kemik suyumuzun bariz farkı ne diyecek olursan kokusuz, içimlik. Yani bunu ılıtıp bardağa koyup içine istersen limon sıkıp direkt olarak içebilirsin. Böyle bir kemik suyundan bahsediyorum. Herhangi bir o kemiğin kötü kokusu yok. Çünkü yaparken prosesimiz kötü kokunun tamamen dışarıda kalmasına uygun şekilde. Yani o kanlı suyunu kullanmıyoruz biz. Kanlı suyunu tamamen döküyoruz, kemikleri yıkıyoruz, arıtıyoruz. Ondan sonra başlıyoruz kemik suyunu üretmeye. Saatlerce o çelik kazanlarımızın içerisinde kaynamaya bırakıyoruz. İçerisine bazı bitkiler koyuyoruz. Kereviz, soğan, karabiber, defne yaprağı gibi. Ama bunlar çok minimal. Yani kemik suyunun tadında bir baskınlık elde etmiyor. Organik sirkemizden koyuyoruz biraz. Bu da tamamen kemiğin içerisindeki minerallerin suya karışması için. Bağırsak sağlığı için olmazsa olmaz. Dediğim gibi geleneksel ve çok lezzetli olan kemik suyumuzun aynı zamanda bağırsak sağlığımızın vazgeçilmezi olduğunu duyduğumda dört elle kemik suyuna sarıldım. Tabii ki kullanıcılarımız da öyle. Hem büyük boyu var hem küçük boyu var. Tavsiye ediyorum.